Herkese merhaba. Bugün Yeni Tatlar Challenge yapıyoruz yeniden. Yeniden değil aslında. Kanalın doğum gününe özel. Kanalın doğum gününe özel bu videoyu yapıyoruz. Çok uzatmadan başlayalım. Şimdi bunlar Wanted var. Katçanki var. Gof, Gofri var. Milka'dan. Twix var. Süt burger. Bu neymiş anlamadım. Bitter çikolatalı bir şey. Tadellerin çok garip başka bir paketi daha var. Ha, şunu yemediğinize eminim. Şunu aranızda yemeyen bir birden fazla insan çıkacağına eminim. Çünkü bu bir de Çünkü bu bir de yurt dışından gelen bir şey olduğu için yediğinizi düşünmüyorum. Burada Godiva var. Narin de oyuna dahil oldu. Ezme şunları, bir çekil git. Burada Delice var. Burada Metro Big üç var. Burada sihirli küpler var. Bunun şeyinde, reklamında küp, küp görünüyor dışı. E küp işte, çıkacak işte. <laughs> Bunun adını ne koysam acaba? Hep burada kanki var. Bu sos board. Bunu aslında yemiş olabilirim. Ama yememiş de olabilirim. Emin değilim. Burada da ya lime. Bu nasıl bir İngilizce? P A, P A yazıyor. Yanına nüt eklemişler. Ü var.
Hayır. Tamam. Hızlıca başlamalıyız çünkü Narin yiyecek hepsini. Evet, ilk, ilk önce bunu bunu yiyoruz. Paketi de çok dandik bu arada. Bizim dondurma challenge'da kullan Bizim dondurma challenge'da yediğimiz dondurmaların paketlerine benziyor, poşet paketlerine. Şöyle. Yeme yeme sen. Sen yeme, bu kedi maması mı? Bu kedi maması mı? Hadi git. Narin bu arada çok tatlıdır. Hmm. On üzerinden on. Yoğun bir tadı var. Fındık, kra- karamel, çikolata, bir de pirinç patlağı olabilir içinde. Bunlar bir araya gelip çok yoğun bir tat oluştu. Sırada Twix var. Şu işte ya. Muhtemelen ezilmiş olacak. Ya dolandırıcılık nedir? Şuna bakar mısınız? Bu ne? Bu ne?
İnşallah yapabileceğiz bu videoyu. Hadi bakalım seni dışarıya alalım. Pardon. Bunu nasıl yiyeceğim hakkında da bir fikrim yok. Muhtemelen böyle yiyeceğim. Şu kadar büyük bir kedi böyle de silah tutuyormuş gibi oluyorum. Şu, şu kadar büyük bir kedi nasıl kapı kolunu oynatabiliyor? Bir aralar bu kapıyı da açıyordu şöyle <laughs> atlayıp. Neyse devam edelim. Delice var. Bu nasılmış böyle açın diye. Tamam. Açamıyoruz. Açamıyoruz. Açamıyorsak niye burada böyle bir işaret var? Ortadan ikiye bölün diyor. Ortadan ikiye bölemiyoruz. Bundan güzel bir tat bekliyorum. Klasik çi- donmuş çikolata, çikolata sosu, kek ve krema. Şimdi Godiva'ya geldik. Aa, bu sanırım... Aa evet, bu gofret değilmiş. Ben bunu gofret olarak almıştım. Böyle bir şey çıktı. Hmm.
Şimdi anladım. Benden bir şey beklemeyin. Çünkü ben bütün çikolataları severim.